Merhaba, ben operatör Dr. Levent Ersan. Sizlere kısaca katarakt ameliyatları hakkında bilgi vereceğim. Bize gelen katarakt hastalarında kişiye özel tedavi uyguluyoruz. Detaylı bir muayeneden sonra o kişiye hangi mercekleri uygulayacağımızı karar veriyoruz. Yani mercekleri taktıktan sonra katarakt ameliyatlarında beynin ona uyum sağlamasını değil, biz beyne göre uyum sağlayabilecek bir mercek takıyoruz. Bunu da ancak kişiye detaylı bir muayene ederek bir yaklaşım getirmeye çalışıyoruz. Burada mesela kişiye göre eğer çok yakın çalışmaya adapte olabilecekse bir göz daha uzak yeni mesela trifokal lensler, EDOF lensler ve bunların bazen mixlemesi şeklinde bir uygulama yapabiliyoruz. Böylece uzak, orta, yakın mesafeleri geçişsiz bir şekilde daha rahat kişinin görmesini sağlıyoruz. Biz detaylı bir muayene yaptığımız zaman, kişiye uygun, kişiye özel mercek tercihi yaptığımız zaman son derece başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum.